Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bu kez sizlere üzücü bir haberim var. Fox T V'de resmen deprem oldu. Dört diziyi birden yayından kaldırdı. Fox T V ve yapımcılar dört diziyle ilgili flash kararı izleyicileri resmen isyan ettirdi. Dizi izleyicileri sosyal medyadan binlerce mesaj attı. Fox T V'den çok konuşulacak karar. Ekranların en çok izlenen kanallarından biri olan Fox T V, sabah saatlerinde yeni sözleşmeler ve yeni kararlarla ortaya çıktı. Fox T V günlerce konuşulacak bir karara imza attı. Fox T V ekranlarında salı akşamları yayınlanan Baraj, cumartesi günleri yayınlanan güzel dizimiz Zümrüdüanka, çarşamba günleri yayınlanan Sen Çal Kapımı ve pazar akşamları yayınlanan Öğretmen dizisi final kararı aldı. Fox T V bu diziler yerine çok güvendiği Kefaret, her sezon izlenen Savaşçı, Defne ile Son Gece ve Kanunsuz Topraklar dizisini hazırlıyor. Zümrüdüanka dizisinin yerine ise Defne ile Son Gece dizileri ekrana gelecek arkadaşlar. Herkesin seve seve izlediği Zümrüdüanka final yapıyor. Fox T V bir başka reyting rekortmeni dizisi Zümrüdü Anka'nın final kararı aldı. Yapımcılığını Pastel filmin üstlendiği, yönetmenliğini Cemal Şan üstleneceği, başrollerinde Alp Navruz ve Ceren Yılmaz'ın yer aldığı Zümrüdüanka istenilen reytingleri elde edememesi nedeniyle final kararı aldı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.